Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber manyak güzel bir fivem troll videosuyla karşınızdayım. Evet beyler, aranızda eğer bugün ne yapacağız diye böyle saçma salak sorular soran varsa kusura bakmayın ama Ya beyler, ne yapacağımız belli değil mi ya?
Salaksınız.
Kulaklığımızı takmışız. Bu arada Yakup T V demişken Yakup T V'nin Blender'ı için bir dakikalık saygı duruşu. Evet abi, şimdi işin şakası bir yana Yakup T V kulaklıklarımızı takmışız. Şöyle Hop, şu arkada şöyle bir Türk şakası yapalım.
kalabalık bir meydanda.
Hop, Türk şakası kanka. Kral sen ne yapıyorsun ya? Şşş.
Bir yere gitmeye çalışıyorum da o yüzden.
Nereye gitmeye çalışıyorum? Ben bırakayım seni.
Telefoncu.
Ha gel bırakayım seni telefoncuya.
Telefon ne kadar bildiğin var mı?
Bildiğim yok kanka ya. Bak kanka <laughs> ben, ben bu adamı vurduracağım buraya. Kanka şu içeriği sorup gelsene bir. De ki beni Kaşar Necmettin gönder, tanırlar zaten benim arkadaşlar. <laughs> Kaşar Necmettin. La oğlum şu çocuğa sorsana bak, silah tutan çocuk benim arkadaş. Kaşar Necmettin de tanır.
Ay anasını satayım ya.
Yolda bir kuş koşuyor. Ben de arkadan geliyorum. Tak, Türk şakası.
Ben sikerim ha.
Ne diyorsun la? Şş, amına kodumun teröristi, gel gel.
Videom atma lan, sikerim ha.
Ne videom kanka, sunucuda videom koruması var, anti videom.
Direkt sikerim ananı bacını ha.
Türk şakası yapıyorum kanka, videom değil bu arada, onu da söyleyeyim. Ya şurada bir kardeşimiz var, yolun ortasında ne yapıyor acaba? Bu kardeşimize bir Türk şakası patlamaz mı? Dostum.
Ya bilerek yaptın dostum.
Allah Allah.
Sen, sen bir şuraya
Ah, ah çekme beni, çekme beni. Aa, ayağım gazda kaldı, ayağım gazda kaldı. Dur bir ineyim bakalım. Aa, aa.
Sen neden öyle yapıyorsun?
Dostum uzaklaş benden ya. Sikko sikko işlerle bulaşma, benden uzak dur ya.
Bok gibi arabam var.
Bok gibi mi araba? Benim arabam bok gibi ha. Amına kodum senin motor. <laughs> Lastiği. <laughs> Al sana bok gibi araba. Amına kodumun kahpesi seni. Şunu var ya, bu çocuğu bam bam bam. Gel lan buraya, kaçma. Gel gel gel. Şurayı al, benim arabam daha iyi bu arada. Evet şuradan hayır. Sağa çek lan. Şş, sağa çek sağa. Alo.
Ben bırak çekeyim.
Sağa çek lan. Bok çekerim diyor kahpeye bak. <laughs> Benden kaçabileceğini sanıyor ya bir de, çok komik hareketler yani. Ben öyle düşündüm şu an şahsen. İnsene lan arabadan.
Mekanikte vurmasana ya. Düzgün dur.
Bak dostum. Dostum.
Düzgün durur musun oğlum? Motorumu patlattın zaten, seni parçalarım ya.
Beni sen kimsin beni parçalıyorsun lan yavşak.
Lan Mecnun.
Sen in şu arabadan.
Aa, aa çekme beni.
İn, gel, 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 gel.
Çekme beni. Dur dur dur, ayağım takıldı kanka. Ayağım şeye takıldı. Gaza takıldı.
Bak dostum, geliyor Gel.
Pardon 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 pardon.
Ayağım gaz pedalında. Ayağım gaz pedalına takıldı. Mikail abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Gel.
Buyur buyur buyur.
Abi bu çocuk senin arkadaş mı?
Yo yo.
Heh, o zaman sıkıntı yok. Çık lan dışarı mekanikten.
Sen, sen çık şuradan.
Abi benim ayağım gaz pedalında dostum. Çekemiyor.
Hadi uza buradan.
Kanka arabayı tamir ediyor mu ya?
Edeyim ya.
Kanka ağzını kapat harbi sikeceğim senin he.
Ya bir sus.
Kapat ağzını kapat.
Kapat ağzını kapat.
Oğlum kapatmayacağım lan.
Siktir git buradan ya. Oğlum ağzını kapatsana.
Oğlum Ağzını kapatsana.
Aa, yapma.
Oo, <laughs> al amına kodumun kahpesi seni.
Ya sana zahmet hastaneye götürüver bari.
Tabii kanka götürürüm ya. Sizin mekanin adı neydi bu arada?
Aksoy.
Evet arkadaşlar, mekanin adını da duydunuz. Gerçekten bizi çok iyi karşıladılar. Abi ben esnafı canlandırıyorum da böyle.
Bu beni götürmesin. Götürmesin bu beni. Vallahi yapma yap.
<laughs> Yok yok götüreceğim. Ben inme.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Oğlum götüreceğim diyorum sana.
Oğlum götüreceğim diyorum sana.
Ya Mecnun abi abi
Bak bir kere daha inersen
Bak bir kere daha inersen
seni
burada bırakırım seni.
burada bırakırım seni.
Siktir olup giderim.
bıra bıra ben inerim Allah Allah, bana ne.
Olup giderim. Tamam hadi siktir git kal burada. Kal burada.
Hadi git lan buradan.
Sikerim seni he. Oo kafanı parçaladım amına kodum seni. <laughs> Hop derken bak solu bir verdim mi yana Allah kanka. Oo. Dostum doğru düzgün sür şu arabayı, sikerim senin o bıyığını he.
Oğlum ne diyorsun la?
O senin pala bıyığından boşalırım he. Şş dayı.
Aa, aa.
Adam mısın lan sen?
Oğlum ne diyorsun lan? Gel senin malikaneme götür.
Oğlum o senin... Gel hadi gidelim malikanene. Sikerim seni malikane. Araba gitmiyor ki, bozuldu mu amına koyayım ya. Kanka malikane diyor, S S'e sokuyor Allah aşkına ya. Uf. Beni kanka deşecekler galiba. Şşş dayı. Sen ne yapıyorsun orada amına koyayım?
Gel bakayım gel gel.
Kafama mı sıçacaksın dayı yoksa? Ben onları çok eskiden yapıyordum biliyor musun?
Gel gel.
Dayı nereye? Aha. <laughs> Dayıya bak. No prospect videosu sanki orospu çocuğu. Gel gel amına kodumun dayısı gel. <laughs> İnme inme. <laughs> Hayır. <laughs> Gel gel amına kodum seni. <laughs> Dayı gel gel. Sikerim seni he. Orospu. Oh.
<laughs> Gel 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 gel.
Abi kafama mı sıçacaksın dayı? Ben onları çok önce yapıyordum be dayım be. Öyle şeyler yapma.
Gel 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 gel.
Bak onu yapmak için önce şöyle yapman lazım. Heh şimdi yaparım abi.
Ya onu yapamazsın, onu yapamazsın. Onu yapamazsın.
Neyse dayı, sana el koymuş bulunmaktayım artık. Benim himayem altında yaşamaya devam edersin, tamam.
Neyse dur ya ben ineceğim.
İncem. <laughs>
Allah ineceğim.
Tansiyon mu çıktı?
Ya, tansiyon çıktı.
Tamam o zaman şey dersen bırakayım seni. Bu adam bizim yedi sülalemizi siker dersen bırakayım.
Ben bu adamın yedi sülalesine süzerim dersem ne olur?
<laughs> Oo dayı. O zaman infazını veririm dayı. Kalemin kırılır yani, onu söyleyeyim.
Yani bende tansiyon var, şeker var, kova hastasıyım ben.
Dayı şimdi hepsine çözüm bulacağım bak. Hiçbir ağrınsızın kalmayacak.
Das kafanı sikeyim.
<laughs> Ney dayı bir daha söyle. Tamam. İşin sonuna geldik dayı. Özür dile salayım seni. He?
Ben sadece Allah'tan af dilerim ya.
Sadece Allah'tan mı affedersin? Dayı bak. Benden özür dile seni bırakacağım. Harbi sıfır şaka bırakacağım bu arada.
Allah'tan dilemem lazım.
Abi bak. Özür dile bırakırım.
Yok.
Abi bak. Özür dile bırakırım.
Bana bana bana. Bırakırsın adam sen bırakırsın hadi.
Adam sen bırakır mıyım? Adam değilim ki abi, ben bırakmıyorum o zaman.
Hadi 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 hadi. Hadi işim var hadi bırak.
Abi orospu çocuğu derken işin yoktu ama amına korum senin ha kahpe.
İşim var hadi hadi bırak.
Hadi bırakıyorum, siktir git.
Hadi bırak işimi.
Adam havada kuytu attı. <laughs> Orospu çocuğu. Ulan dayı. Dayı bizi iyi karşılamadı arkadaşlar. Hop Allah beyler, ben nasıl bir drive ananı sikeyim, ben nasıl bir driver'ım be. Vallahi beyler eğer böyle ekipleriniz falan varsa beni sürücü olarak alabilirsiniz. Siz yandan sıkarsınız kanka, ben de pat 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 V D M'i koyarım yani, hiç sıkıntı yok sizin için. Şşş, beyler bayanlar, yarramdan kayanlar ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum. Seni var ya kafanı kırarım ha. Kaybol lan burada.
Ha sen kimsin lan?
Seni var ya yok ederim ha.
Sen kimsin?
Burada.
Amına kodumun keltoşu. Senin o kelinin amına korum, amına kodum pezevengi.
Lan beni şaşırtır amına.
Şşş, Keltoş. O kiralık arabanı sikerim senin ha. Şşş Keltoş.
Sus senin ananı sikerim.
Lan Keltoş bak senin o bacını sikerim ha. Kayarım o bacına. İn aşağı lan amına kodumun kay bacısı orospu çocuğu. Gel gel o kiralık arabanı götünden sikerim amına kodumun çocuğu seni.
Pit atma orospu çocuğu.
<laughs> Ya amına koyayım, kiralık araba bizden daha iyi gidiyor ya.
Bak araç senin aracına amına koyuyor.
Kanka kiralık araba bizden daha iyi gidiyor. Götünü sikeyim böyle şehrin. Ama kanka driver farktan alacağım şimdi, izleyin. Evet <laughs> driver farkı koydum, sıkıntı yok.
Kral.
Söyle dostum.
Öyle mi? Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Söyle dostum diyorum, ne konuşacağım yarrak.
Niye küfür ediyorsun lan yarram? Sikerim seni ha burada.
Sen kimsin sana küfür edeceğim amına kodumun evladı seni.
Senin amına koyarım ha burada.
Lan sikerim seni ha, keleş family dur. Öldüm abi yapma.